Bulduk.
Tekrardan aramız ayrılmadık. Önce duygularını alalım. Bir sene daha Kocaelispor'dasın. Buradan başlayalım.
Yani gerçekten e, tekrar burada bulunduğum için, bu büyük camianın bir parçası olmaya devam ettiğim için çok mutluyum. E, öncelikle başkanımıza, yönetim kurulumuza, Selçuk abiye, e, hocamıza e, teşekkür ediyorum. E, tekrar benimle çalışmak istedikleri için. E, ilk zaten Selçuk abiyle konuştuğumuzda çok mutlu oldum. Seve seve kabul ettim. E, söz verdim. Söz verdiğim gibi de tekrar buradayım. Çok mutluyum.
Evet, geçtiğimiz yıl iyi başladık ama pek de iyi bitirmedik. Bir geçen sezonun özetini alabilir miyiz sen?
Ya geçen sezon da e, şampiyonluk parolasıyla başlamıştık e, lige. Dediğiniz gibi ilk yarıda iyi bir performans sergilemiştik ama e, ikinci yarıda maalesef istediğimiz sonuçları alamadık. Gerçekten kötü bir ikinci yarı geçirdik yani genel an, genel anlamda. E, yani hedeflediğimiz şampiyonluğa ulaşamadık. Playoff oynadık. Playoff'ta da ilk maçta elendik. Yani gerçekten bence çıkabilirdik geçen sene ama yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız artık. E, geçen sene geçen senede kaldı. E, tabii ki bütün şehirde olduğu gibi bizde de bir hayal kırıklığı oldu. E, geçen sene bu hedefimizi yapamadı, yapamadığımızdan dolayı. İnşallah dediğim gibi geçen seneki hatalardan ders alıp bu sene zaten göründüğü gibi daha planlı programlı gidiyor. İnşallah bunu geçen sene yapamadığımızı bu sene e, sezona yayarsak bu seneki hedefimiz olan şampiyonluğa bu sene ulaşacağımızı düşünüyorum.
Güzel.
Yani e, transfer başladı. E, dört beş tane transfer oldu. E, bu isimlere baktığımızda dışarıda da e, buraya gelmeden önce e, Kocaelispor'u takip eden arkadaşlarımız, eşimiz, dost, dostumuz da söylediği yani nokta transfer.
Nasıl noktalayabiliriz?
Yani öncelikle onlardan geçen sene için gerçekten özür diliyoruz. Ee, onlar da büyük hayal kırıklığı yaşadı. Biz de yaşadık. Camia olarak hep, hep birlikte bir hayal kırıklığı yaşadık maalesef. Ama e, geçmiş geçmişte kaldı. E, sonuçta yeni bir sezona başlıyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş senesine. E, biz yönetimimiz, hocamız, futbolcular olarak kalanlar, gelenler, e, onlardan tek isteğim e, her zaman oldukları gibi, her zaman arkamızda durdukları gibi bu sene de dursunlar en başından. Gelen oyuncu çünkü e, o sinerjiyi gördükleri zaman bizim buradaki işlerimiz daha kolaylaşıyor. E, buraya gelen herkes Kocaelispor'un büyüklüğünü, camianın büyüklüğünü, taraftarın gücünü zaten bilerek geliyor. Burada yaşayıp gördükleri gördükleri zaman e, daha kolay oluyor. E, dediğim gibi en başından bütünleşerek devam edersek hep birlikte inşallah sezon sonunda mutlu sona ulaşırız.